Arkadaşlar merhaba. Bugün yüz elli abone özel videosunu çekeceğiz. İki kere topu sektiremezsem bir büyük kutu açacağım oyunda. O zaman haydi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi topu sektirmeye çalışacağım bakalım. Topu sektiremezsem iki hesabımdan birinden bir büyük kutu açacağım. Ve sektiremedikçe de artacak. Mesela iki kere, üç kere, dört kere diye artacak. Tam dört kere yapacağız bu, e, şey konsepti. Şimdi başlayalım. bir ve iki oldu. İlk denememizde başardık. O zaman bir dahaki denemelerimize geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci denememize geçiyoruz. Az önce iki kere sektirmiştim topu. Şimdi de yeniden iki kere sektirmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Başlıyorum. bir ve iki oldu arkadaşlar. Ve bir dahaki denememize geçelim. Top kaçıyor. Arkadaşlar şimdi üçüncü denememize geçtik. Şimdi bakalım yapabilecek miyim? Başlıyorum. bir ve iki. Arkadaşlar ucu ucuna oldu. Şimdi de dördüncü denememize geçelim. dört. Dördüncüye geldik. Hepsini de başardım. Şimdi bakalım sonuncu da yapabilecek miyim? Şimdi yeniden deniyorum. Az önce ucuna ucuna oldu. bir ve iki. Çok güzel oldu. Ben topu alıp geliyorum. Kapı aç'a geçelim. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.